Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball dört oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık yirmi beşinci seviyede. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi en son burada kalmıştık. Arkadaşlar vaktim olmadığı için bazen video atamıyorum. Kusura bakmayın. Hmm. Bu böyle miydi? Ben bunu basitçe geçtim. Neyse. Evet, burada süreli bir tane. Şu hızlı. Az basılı bıraktım. Hayır. Hayır, yetişemedim. Allah Allah. Şimdi hop, tam zamanında şuradan da kapıyı açtık. Hayır. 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 Son anda durdurdum arkadaşlar. Canımız gidiyor. Evet. Bunu tekrar yaptık. Niye olmadı? Tam basmamış mıyım? Şuradan da şunu şöyle. Allah, yıldızları kaçırmayalım. Ee, arkadaşlar videoda bazen cızırtı geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Elimde olan bir şey değil. Şurada. Ah be. Şuradan şunu açacaktım. Olmadı. Neyse. Ama bir tane daha geldi. Aç. Neden ben bulaşıyorum ki? Boş ver. Ben yıldızımı tamamladım. Uh-oh. Testere. Burada. İyi ki buradan. Ben sandım buradan gideceğiz. Ama iyi ki buradan gelmişim. Kapıyı açmak içinmiş. Uh-oh. Ben bu ninja kareleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Siz seviyor musunuz?
Arkadaşlar bunu her videoda söylüyorum, kusura bakmayın. Aklınızda oyun varsa yazmayı unutmayın yorumlara. Ölüyordum. Cızırtı geliyor. Neden cızırtı geliyor? Arkadaşlar dediğim gibi elimde olan bir şey değil bu. Cızırtı çektiğim programdan cızırtı gelip duruyor. Şu an cızırtı yok ama ben duymuyorum ama videoyu izlerken duyuyorum. Kusura bakmayın. Buradan da üç yıldız aldık. Kaçıncı? yirmi sekizinci leveldeyiz. Yıldızlara dikkat edelim. Şuradan da şuraya atladım. Ya üf, yine ninja kareler. Bunlar yüzünden kaç canım gitti. Aa. Şimdi bizim bunu bu salıncağa bindirmemiz lazım. Allah Allah. Burası biraz zor olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Tam gelirken böyle dokunacağım. Dur, hızlı ol. Lütfen hızlı ol. Aa, tekte. İkinciden de tektesi. Yaptım. İkincide yaptım. <laughs> Ben zor olur diye bekliyordum. E tamam, bu basit. Alacağım bunu. Değil. Basit değil. Şimdi nasıl olacak? Çok gitti, çok gitti. Şuradan. Aa, buldum buldum. Yetiş olmadı. Neyse. Aa, şuradan da atla atlayamıyorum. Şöyle yapsam olmaz. Acaba şöyle mi arkadaşlar? Bir dakika. Şöyle. Şunu böyle götürsem ne olur? Hayır. Aa, oldu galiba. Şimdi o şeye basacak. Şu süreli şeye. Butona. Bas. Of. Tam zamanında geçtim. Checkpoint'imizi de alalım. Burası biraz beni zorlayacak.
Aa, zor değilmiş. Şuradan da. Ninja kareyi ölüyordum. Bir canım gitti. Hayır. Neyse. Neyse. Ölmeyeceğim. Öldüm. Görmediniz siz onu arkadaşlar. O şaka. Şakaydı o. Bunların hepsi bir şakaydı ya. Tövbe tövbe. Allah Allah. Arkadaşlar üç. Olmadı. Allah'ım sen bana sabır ver. Şuradan olmuyor. Ol. Olmadı yine. Böyle, böyle bir şey olabilir mi? İki hakkım kaldı. Çarpı iki hakkı. Ölüyordum. Aa, yetişmedi. Allah Allah. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim ben. Evet. Hayır. Ölüyordum. Allah Allah. Hayır. Ölürsem biter. Haha, ağlayacağım. Oh be. Yaptık. Boss mu? Bu hemen bitiyor arkadaşlar. <laughs> Daha üçüncü bölümden boss'a geldik. Bunlar turuncu olunca ölüyor, yazık. Vurabiliyorum ben bunlara turuncu olunca. Neyse. Bakalım üç canlı yenebilecek miyim? Onun altı, benim üç canım var. Şuradan da şuna vurayım. Abo. Geldi testere. İki testere. Neyse biz bunları da geçeriz. Allah. Kaçtım. Sen şimdi öleceksin. Seni tek öldüren ben olacağım. Abo daha hızlı. Hem de iki tane. Neyse. Biz King Şaho ailesiyiz.
Üç canı kaldı. Güzel. Güzel. Onun üç canı benim üç canım. Hayır. Ödüm koptu. Ölüyordum. Ölseydim video biterdi. Oh. Dur. Ya hayır. Bir can. Olamaz. Hayır. Oh. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bunu da yaptım. Yapabilirim bunu hadi. E bu çağırmadı. Öl. Ben kaçarım böyle, bu basitmiş bu boss. O yüzden iki, iki canım gitti. <laughs> Hadi onun bir canı benim bir canım var. Ve orman derinlikleri boss'unu tek bir canla yeniyoruz. Patladı. Oo, burası neresi? Evet arkadaşlar. Karanlık fabrikaya geçtik. Oynayacağız ama ne zaman? Bir sonraki bölümde. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara oyun önerileriniz varsa yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.